YouTube Astro Deha'ya hepiniz hoş geldiniz. Tutulma enerjilerinin etkili olmaya başladığı bir hafta karşılıyor bizleri. Uyku problemleri yaşadığımız, alınganlığımızın yükseldiği, rehber rüyalar görüp anlamlandırmakta zorlandığımız, sezgilerimizin güçlenmesiyle daha hassas, kırılgan ve agresif olduğumuz enerjiler hakim şimdi. Özellikle bu hafta boyunca ani kararların hayatımızın hiçbir noktasında verilmemesi gerektiğinin bilincinde olmak önem taşımakta. Verilecek ani kararlar iş hayatımız, aşk hayatımız, finansal konularda pişmanlıklara, madden manen zararlara sebebiyet verebilir. Ve özellikle iki bin sekizin Mayıs ayında Temmuz ayı arasında yaşadıklarımızı gözden geçirmek, o dönemde hayatımızda yer alan ve bugün hayatımızda yer almayan insanların bıraktığı maddi, manevi, ruhani yaraları iyileştirebilmek mümkün. Yeter ki kendimizden kaçmak yerine kendimizle yüzleşebilme cesaretini ortaya koyabilelim. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu koç olanlar. Gökyüzü haftanın ilk iki günü aklınızdan, kalbinizden geçirdiklerinize dikkat etmenizin önemini vurgulamakta. Aklınızdan geçeni yaşarken bulabilirsiniz kendinizi. Olabildiğince olumlu düşünceler içerisinde olmaya özen gösterin. İşinizle ilgili konularda çalışma arkadaşlarınızla fikir ayrılıkları tartışmaya dönüşmesin. Yeni yeni toparlandığınız, meslek hayatınızda fark edilir olduğunuz, daha kalıcı, güven dolu işlerin altına imza atacağınız bu döngüde yaklaşan tutulma enerjisinin yansımasıyla gerginlikler çıkarmamaya, olası gerginliklere karşı da sakin bir tutum içerisinde bulunmaya özen gösterin. Finansal konularda ise bu hafta beklemede kalmak, iyi bir gözlem yapmak ve bir sonraki hafta harekete geçmek önem taşıyor sizler için. Sağlığınızla ilgili konularda ise kas sıkışmaları, boyun ve omurilikle ilgili hassasiyetler hafta boyunca zorlayabilir sizleri. Öğrenci koçlar, sizler de özgüvenle hareket ederken detayları kaçırabileceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız bu hafta. Özel yaşamınızda ise geçmişte yaşadığınız tatsız olayların bir benzeri arkadaşlarınız veya yakınlarınızın neden olacağı olaylardan kaynaklı tetiklenebilir. Bu kez daha kontrollü, sabırlı, eş veya sevgilinizi korumacı bir tavır içerisinde bulunmalısınız.
Güneş yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, gökyüzü işinizle ilgili konularda duygusal kararlardan, aşırı merhametle yaklaşımlardan uzak durmanız adına uyarıyor bu hafta sizlere. Aksi takdirde hiç tahmin etmediğiniz zararlar görebilir, iyi niyetinizin suistimal edilmesinden kaynaklı üzüntüler yaşayabilirsiniz. Şimdi güçlü sezgilerinize, yaşanmışlıklara önem verme ve kararlarınızı buna göre belirleyip iş hayatınıza yansıtma döngüsü. İşinizle ilgili konularda özellikle gelecek teklifler, yeni plan ve projelerde kafanızı karıştırmak isteyen, gelen fırsatları içinde başka şeyler varmış gibi göstermeye kalkan insanlara dikkat etmeli, kalbinizin sesini dinleyip araştırmalarınızı kendi çabanızla yapıp kararlarınızı buna göre vermelisiniz. Finansal konularda ise sürekli iş yapacağınız önemli bir fırsat gelebilir karşınıza. Gizliliğe önem vermeli ve gelen fırsatı değerlendirmelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü bu hafta eklemlerle ilgili hassasiyetinizin yükseleceğine dikkat çekmekte. Ani hareketler ve sert sporlardan uzak durmalısınız. Akrabalarınız, özellikle uzun zamandır görüşmediğiniz arkadaşlar ve akrabalar bu hafta gündeminizde yer alabilir. Sizinle görüşme taleplerinde bulunabilir, pişmanlıklarını ifade edebilirler. Affedip affetmemek sizlerin iradesinde. Geçmişte neden bu hale gelindiğini aklınıza getirmeli ve kararları buna göre vermeye özen göstermelisiniz. Öğrenci boğalar, sizler de bu hafta daha sıkı, daha disiplinli çalışmanız gereken enerjilerle karşı karşıyasınız. Bu sayede en zorlu sınavların bile üstesinden gelebileceksiniz. Özel yaşamınızda ise karşı cinsin yoğun ilgisiyle karşı karşıya kalacağınız etkiler söz konusu. Kalıcı bir beraberliğe adım atabilir. Süregelen evliliğiniz veya beraberliğiniz varsa eş veya sevgiliden gelecek jestlerle duygusallığı daha yoğun ve güçlü bir şekilde deneyimleyebilirsiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar, özellikle iletişim halinde olduğunuz müşterileriniz, iş sektörünüzdeki insanlarla yanlış anlaşılmalara karşı haftanın ilk iki günü dikkatli olmanız adına uyarıcı enerjilerle karşı karşıyasınız.
Aile içerisinde yaşadığınız huzursuzluk iş arkadaşlarınıza, müşterilerinize yansırsa üzücü ve pişmanlık duyacağınız olaylar deneyimleyebilirsiniz. Yeni yeni toparlandığınız bu günlerde kelimelerinizi özenle seçmeye, ilişkilerde gergin yaklaşımlar içerisinde bulunmamaya daha dikkatli olmalısınız. Ayrıca bunun yanı sıra yaklaşan tutulma enerjisinin etkisiyle sevdiklerinize karşı kaybetme korkunuz yükselebilir. Aşırı korumacı, aşırı endişeli yaklaşımlarınızla hem kendinizi hem de onları üzebilirsiniz. Kendinizi iyileştirmeniz için dua edin, meditasyon yapın, korkuların sizi yönetmesine, hırçın bir tavır içerisine bırakmasına izin vermeyin. Bunun dışında bu hafta işinizle ilgili anlaşmalar, sözleşmeler, özellikle kargo ile ilgili konularda problemler yaşayabileceğiniz enerjiler söz konusu. Ulaşması gereken bir belge kargoda kaybolabilir. Bunun getirdiği mağduriyetlerle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Çalıştığınız firmaları, birlikte çalıştığınız kişileri denetlemekten, endişelerinizi paylaşmaktan korkmamalısınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise keyifli etkiler, keyifli enerjiler sizleri karşılıyor. Bu hafta spor, diyet, cilt ve saç bakımı yaptırıp istediğiniz sonuçları elde edebilirsiniz. Öğrenci ikizler, sizler de bu hafta konuşmayı bir tarafa bırakıp disiplinli bir şekilde çalışmanın mükafatını alacağınız etkilerle karşı karşıyasınız. Özel yaşamınızda ise yeni başladığınız bir ilişki boyut atlayabilir, heyecanlı gelişmelerle karşı karşıya kalıp sevdiğiniz insanların da destek vermesiyle ilişkinizi hayatınızın merkezine taşıyabilirsiniz. Evli ve ilişkisi devam eden ikizler, sizler de karşılıklı anlayış ve birbirinize destek olmanın getirdiği güçle ilişkinizde daha mutlu ve huzurlu olacaksınız. Güneş yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar, tutulma enerjisinin etkileri sizleri aşırı derecede öfkeli ve her an bir şeye çatar bir ruh haline büründürebilir. Aman dikkatli olun. Bu haliniz iyi geçindiğiniz, sevdiğiniz ve sevildiğiniz insanlarla bile aranızın açılmasına, sonrasında kontrol altına alamayacağınız tartışmalar ve pişmanlıklara yol açabilir. İşinizle ilgili konularda ise özellikle dikkat gerektiren bir işin mensubuysanız bu hafta daha kontrollü ve duyarlı olmalısınız. Öfkeli haliniz gözünüzden kaçacak işlerden kaynaklı aksamalara, finansal anlamda kesintilere sebebiyet verebilir.
Hafta boyunca ticari faaliyetler, yatırım planları ile ilgili konularda ne karar vereceğinizi bilememek yanlış kararlara ve maddi zararlara neden olabileceğinden dikkati elden bırakmamalı, yatırım ve parayla ilgili konularda aceleci davranmamalısınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü bu hafta kullandığınız ilaçlara bağlı alerjik reaksiyonların günlük hayatınızı etkileyebileceği konusunda uyarıyor sizleri. Eğitim hayatı devam eden yengeçler, arkadaşlarınızın etkisi altında kalarak öğretmenlerinizle ilişkilerinizin bozulmasını istemiyorsanız kendi bildiğiniz doğrularla sakin kalmalısınız. Özel yaşamınızda ise agresif davranışlarınız eş veya sevgilinizin size olan güveninin sarsılmasına, kafasında farklı düşünceler oluşmasına sebebiyet verebilir. Yeni yeni toparlandığınız bu günlerde bu tarz şeyler yaşamak istemeyeceğinize eminim. Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, işle ilgili konularda şansın sizden yana olduğu bir haftadasınız. Fakat tutulma enerjisinin verdiği etkilerle aşırı derecede endişeli olabilir, başkalarına kızıp işinizle ilgili birlikte çalıştığınız, sizi doğru yönlendiren insanlara sonrasında pişman olacağınız tepkiler verip üzülebilirsiniz. Endişelerin agresifliğe sebebiyet vermeme iradesini ortaya koymalısınız. Hafta boyunca işle ilgili konularda her şeyin yoluna girmesiyle rahat bir nefes alacak, yapmak istediğiniz şeyleri netleştirip aynı anda birden fazla işi yapabileceğiniz gibi güçlü işbirliklerinin içerisinde de yer alabileceksiniz. Finansal konularda da şans sizden yana. Uzun zamandır satmaya çalıştığınız bir arabayı, gayrimenkulü satabilir, ciddi şekilde yatırımlarınızı uygulayabilecek gelir elde edebilirsiniz. Aman gizliliğe ve açgözlü arkadaşlara dikkat edin ve bu yaşadığınızı kendi içinizde çok güvendiğiniz kişiler dışında paylaşmamaya özen gösterin. Bunun yanı sıra sağlıkla ilgili konularda da güçlü enerjiler söz konusu. Uzun zamandır kendinizi hissetmediğiniz kadar güçlü ve sağlıklı hissedeceğiniz bu günlerde yemek yeme alışkanlığınızı, uykunuzu, evinizde küçük değişiklikler yaparak daha kaliteli, daha huzurlu bir noktaya taşıyabilirsiniz. Öğrenci aslanlar, sizler de hafta boyunca aile bireylerinizin telkinlerini dikkate aldığınız takdirde kendinizi geliştirecek, içinizdeki gelgiti kontrol altına tutabilmenin, yönetebilmenin takdirini eğitim hayatınızda başarı olarak alabileceksiniz. Özel yaşamınızda ise Kalbinizde var olan sevgiyi ortaya koymalı, eş veya sevgilinize zaman ayırıp birlikte yapmaktan hoşlandığınız etkinlikleri hafta boyunca planlayıp uygulamalısınız. Şimdi aşka değer verip aşkı sahiplendiğinizi gösterme zamanı. Güneş, yükselen ya da ay burcu Başak olanlar, gökyüzü finansal konular, yasal konularla ilgili önemli gelişmelerle karşı karşıya kalacağınız etkileri vurgulamakta. Kendi işinizin sahibiyseniz, sorunlu bir ortaklığınız varsa, işbirlikleriyle ilgili yeni gelişmeler içerisindeyseniz bu hafta hukukçulardan, mali müşavirlerden tavsiye alarak hareket etmek, sadece güvene dayalı olarak verilen sözlere itimat etmeden haklarınızı koruma altına almak önem taşıyor sizler için. İlerleyen günlerde pişmanlıklar ve mağduriyetler yaşamamak adına bunları yapmalısınız. İşle ilgili konularda bu hafta fikir hırsızlıklarıyla karşı karşıya kalabilir, taşınmaz mallar, gayrimenkullerle ilgili geçmişten gelen, atlanılan veya saklanan bir şeylerin ortaya çıkmasıyla telaşlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Paniğe kapılmadan yerinde müdahaleler ve uzmanların tavsiyeleriyle hareket etmek olayları kontrol altına almanızı ve zarar görmemenizi sağlayacaktır. Bunun yanı sıra hafta boyunca işe alımlar, yeni bir işe yönelmek gibi düşünceleriniz varsa beklemede kalmak, neyi gerçekten isteyip neyi istemediğinizi netleştirmek faydanıza olur. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca dişlerle ilgili problemlerin sizleri zorlayabileceğine dikkat çekmekte. Bu döngüde hafta boyunca iltihaplar, hormonal rahatsızlıklar nüksedebilir. Özellikle bu anlamda kronik rahatsızlıkları olan başaklar tedavilerini ihmal etmemeliler. Öğrenci başaklar, sizler de bu hafta arkadaşlarınızın kendi aralarındaki çekişmelerden dolayı problemler yaşayıp öğretmen ve ailenizin ikazını almak istemiyorsanız kimseye taraf olmamalısınız. Özel yaşamınızda ise duygularınızı ifade ederken bencil değil, cömert davranmalı. Eş veya sevgilinizi kırdıysanız, onun sizden uzaklaşmasına neden olduysanız her zaman ilk adımı onun atmaması gerektiğini kabullenmeli. İlişkinizle ilgili keşkeler dememek için elinizden gelen gayreti ortaya koymalısınız.
Güneş yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, yaklaşan tutulmanın enerjisiyle aşırı derecede endişeli, her an bir şey olacakmış dürtüsüyle hareket edebilirsiniz. Aman dikkatli olun. Bu dürtüler sizi yanıltabilir, kafanızda kurguladıklarınızdan dolayı işinizde hatalar yapabilir, sizin için maddi veya manevi değerli bir eşyanızı dalgınlık sonucu kaybedebilirsiniz. Lütfen dua edin, meditasyon yapın, spor yapın, sevdiğiniz insanlarla vakit geçirin ama bu duygu durum değişikliğini bir an evvel kontrol altına alın. Özellikle işinizle ilgili önemli bir toplantı, ödül töreni, önemli bir faaliyetle alakalı konularda atlayacağınız bir şey hem kendinizin hem çalışma arkadaşlarınızın mağdur ve mahcup olmasına neden olabilir. Bir an evvel üzerinizdeki bu enerjiden kurtulmalısınız. Finansal konularda ise rahatlamalar yaşayacağınız, özellikle hakkınız olup da alamadığınız, belki yıllar öncesine dayanan parasal bir konuyla ilgili sürpriz gelişmeler yaşayabileceğiniz etkiler söz konusu. Belki geçmişe dayalı bir nafaka, geçmişten gelen e, ödenmemiş bir borcun ödenmesi gibi konular gündeminizde yer alabilir. Finansal konularda elinizin rahatladığı bu günlerde harcama yapmak yerine tutulmalardan sonra yatırım planlarınızı ama küçük ama büyük değerlendirmek için araştırma ve incelemede bulunmak çok daha isabetli kararlar almanızı sağlayacaktır. Sağlığınızla ilgili konularda ise psikolojik hassasiyetiniz aşırı kırılgan yaklaşımlara ve vermemeniz gereken tepkiler ortaya koyup üzülmenize ve üzmenize neden olabilir. Öğrenci teraziler, sizler de hafta boyunca ezbere dayalı çalışmalar yapmak yerine kendinizi geliştirmek için öğrenme odaklı hareket etmelisiniz. Özel yaşamınızda ise sürpriz gelişmeler, ilişkilerle ilgili yaşadığınız sancılı günlerden sonra son derece renkli, temposu yüksek, aşka dair güzellikler sizleri karşılıyor. Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, tutulma fazına girdiğimiz bu günlerde işinizle ilgili konularda kendinizi geliştirmeli, uzlaşmacı, sakin, yapıcı davranışlarınızla işinizi büyütebileceğiniz, daha iyi noktalara taşıyacağınız bu güzel günlerin kıymetini bilip yüksek bir sorumluluk duygusuyla hareket etmelisiniz. Hafta ortasına itibaren yeni insanlar tanıyıp yeni işler alabileceğiniz, mesleki yelpazenizi çok daha fazla kitleye ulaştırma imkanı elde edeceğiniz etkiler söz konusu.
Finansal konularda da rahatlamalar yaşayacaksınız. Toplu bir ödemenin gelmesi, krediyle ilgili bir başvurunun onaylanması rahatlatacak sizleri. Bu hafta gayrimenkul alım satımı ile ilgili gökyüzü desteklerken sizleri bu anlamda işleriniz varsa harekete geçmeli, demiri tavında dövmelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda da güçlendiğiniz, ruhsal ve bedensel anlamda kendinizi toparladığınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Özellikle sporla ilgili aktiviteleri bu hafta arttırabilirsiniz. Eğitim hayatı devam eden akrepler, dalgınlığınızın öğretmenleriniz tarafından dikkat çekici noktaya gelmemesi için bir an evvel eğitiminizle ilgili konularda korkularınızın ve zorlandığınız şeylerin üstüne gitmelisiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin size olan sevgisini cömertçe ortaya koyması, yakınlarınızla yaşadığınız bir probleme karşı tüm samimiyeti ve gücüyle yanınızda yer alması, onunla ilgili tüm tereddüt ve kaygılarınızdan kurtaracak sizleri. Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar, bu hafta finansal konularda da, bürokratik konularda da acele kararlarla hareket etmemeniz, yeni tanıdığınız insanların her söylediğine güvenerek ilerlememeniz için uyarıcı enerjiler söz konusu. Elinizdekinden olabilir, dolandırılarak mağduriyetler yaşayabilirsiniz. Gerçekten güvendiğiniz, daha önce iş yaptığınız insanlarla ilişkileri düzeltmek, onların uyarılarını, tavsiyelerini izledikleri yoldan feyz alarak doğru hamlelerde bulunmak tamamen seçimlerinizde saklı. Hafta boyunca radikal kararlardan, özellikle iş ve finansla ilgili noktalarda uzak durmanız önem taşımakta. Sağlıkla ilgili konularda ise hastalık hastası arkadaşlarınızın etkisi altında kalıp psikolojinizi bozmamanız gerektiğini unutmayın. Bir anda kendinizi aşırı halsiz hissedebilir, küçük bir sağlık problemini zihninizde çok büyütüp kendi kendinizi zayıf düşürebilirsiniz. Bu hafta iş değişikliği, önemli kararlar ve toplantılardan uzak durmaz, durmanız pek çok yanlıştan koruyacak sizleri. Bunun yanı sıra öğrenci yaylar hafta boyunca arkadaşlarınızla katılacağınız eğitim faaliyetleri, kişisel gelişiminiz ve öğrenim becerinizin yükselmesi açısından faydalı olacaktır. Özel yaşamınızda ise çocukları olan yaylar, onların size ihtiyaç duyduğu günlerde kızgınlıkla kendinizi uzak tutmamalısınız. İlişkileriniz daha da gergin bir noktaya gelsin istemiyorsanız eğer. Eş veya sevgilinizden gelecek duygusal jestler, onun arkadaşlarınızla ilgili yaptığı yanlış yorumların idrakiyle özür dilemesi, ilişkinizde yaşanan tüm tatsızlıkları unutturacak sizlere.
Güneş yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar, iki bin on birden beri en istikrarlı, madden, manen, ruhen ne istediğinizin yüksek farkındalığını hissedeceğiniz ve hayatınızın her noktasına taşıyacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Yakıp yıktığınız, etki altında kalarak yanlış ithamlarda bulunduğunuz insanlarla dahi ilişkilerinizi güçlendireceğiniz, her şeyden önce ruhunuzdaki iyi ile kötüyü alt edebilmenin getirdiği huzurla doğru yerinde yeni başlangıçlarla dolu bir döngüdesiniz. Tutulma enerjisi adım adım yaklaşırken işinizle ilgili planlamalarınız, yapmayı düşündüğünüz değişiklikleri gözden geçirip harekete geçmenin tam zamanı şimdi. Finansal konularda ise risk almaktan, etki altında kalıp hızlı kararlarda bulunmaktan hafta boyunca uzak durun. Sağlığınızla ilgili konularda ise özellikle kalp ve bağışıklıkla ilgili problemleri olan oğlaklar sevindirici haberlerle yaşama sevinçlerini yeniden kazanacaklar. Öğrenci oğlaklar, sizler de hafta boyunca öğretmenlerinize verdiğiniz iletişim, samimi şekilde onlarla hissettiklerinizi, kaygılarınızı paylaşmanın getirdiği güçlü etkiyle onlardan destek görecek, eğitiminizle ilgili ciddi problemlerinizi çözümleyebileceksiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin pişmanlık dolu yaklaşımları, sizi sevdiğini açık şekilde ifade etmesi, davranışlarıyla göstermesi, size saygısını yeniden kazanması, ilişkinizle ilgili büyük bir dönüşüm ve değişimin güzelliklerin habercisi sizler için. Güneş yükselen ya da ay burcu kova olanlar, parasal konularda endişeleriniz tutulma enerjisinin yansımasıyla yükselebilir. Gergin konuşmalar, gergin tavırlarla iş yaptığınız insanlarla ilişkilerinizde tartışmalara yol açabilirsiniz. Sakın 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 kendinizi dinleyin, sakin kalmaya özen gösterin. Tırnaklarınızla kazıyarak elde ettiğiniz işinizi bozan taraf olmamanız gerektiğinin bilinciyle ilerleyin. Kıskanç insanların negatif enerjileri iş hayatınızdaki başarıdan rahatsızlık duymaları gayet normaldir. Şimdi bu enerjinin üstesinden gelmek için işinize de iş yaptığınız insanlarla ilişkilerinize de her zamankinden daha fazla özen göstermek olsun ilkeniz. Bunu yaptığınızda hafta ortasından itibaren sağduyulu yaklaşımlarınızın takdirini fazlasıyla alacak, finansal konularda endişelerinizin boşa çıkmasını yaşatacak güzel deneyimlerle sevineceksiniz.
Hafta boyunca yatırım planlarıyla ilgili konular, arabuluculukla ilgili her türlü eylemdense uzak durun. İyi niyetle yaptığınız şeyler haksız eleştirilerin hedefinde bırakabilir sizleri. Sağlığınızla ilgili konularda ise keyifli enerjiler sizlerle ilerliyor. Saç bakımı, cilt bakımı, vücut bakımı yaptırıp memnun edici sonuçlar alabilirsiniz. Eğitim hayatı devam eden kovalar. Bu hafta dalgınlıklar, bildiğinizi ortaya koyamamaya ve sınavlarda başarı çıtanızın düşmesine sebebiyet verebilir. Dikkatli ve kontrollü davranın. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgiliden gelecek sürpriz davetler, sevdiğiniz ve birlikte yapmaktan hoşlandığınız aktiviteyle ilgili gelişmeler ikinizin birbirinizi daha iyi anlamanızı ve ilişkinizi kaybettiğiniz o güveni, sevgiyi toparlayıp çok daha güçlü bir hale getirmenizi sağlayacaktır. Güneş yükselen ya da ay burcu balık olanlar, tutulma enerjisinin güçlü yansımaları rehber rüyalara, gördüğünüz rüyalarda hayat yolculuğunuzda aradığınız cevapları bulmanıza vesile olabilir. Rüyalarınızı lütfen suya anlatın. Korkuları, endişeleri dönüştürebileceğiniz, işinizle ilgili konularda ayrıntılara önem verip doğru yerde, doğru hamlelerde bulunup kazanımlarınızı arttırabileceğiniz bir haftadasınız. Bu hafta sahne sizin, fikirlerinizi ifade etmekten, içinize sinmeyen konuların peşinden gitmekten, doğrularınıza sahip çıkıp mücadele etmekten korkmayın. Verdiğiniz emeğin de mücadelenin de maddi manevi karşılığını alabileceksiniz. Hayatınızda istikrarlı döngüler başlarken şimdi buna hazır olmalı. Ufak tefek engellerin sizi yolunuzdan alıkoymaması gerektiğinin bilincini tavır ve yaklaşımlarınızla net bir şekilde ortaya koymalısınız. Sağlığınızla ilgili konularda da güçlü etkiler söz konusu. Fakat sert sporlar, futbol, boks, kickboksla ilgileniyorsanız ayak bilekleri ve dizlerle ilgili problemler yaşayabileceğiniz konusunda gökyüzü uyarıyor sizleri. Öğrenci balıklar, sizler de dahiyane fikirlerinizin kabul göreceği, destek görerek eğitiminizle ilgili hak ettiğinizi alabileceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Özel yaşamınızda ise aşk, huzur, sevgi, romantizmi tetikleyen enerjiler varken şimdi bunları ortaya koymakta tereddüt etmemek, ilişkinizde sevmek, sevilmemek yarışı içerisinde bulunmadan ilişkiyi sahiplenmek en yüce hayrınız olacaktır. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.